Merhabalar, hoş geldin. Son kazanımımız, yani bu konunun son kazanımı, ardından başka bir konu trigonometrinin başka bir başlığıyla devam edeceğiz. Şimdi buraya bir bakalım. Pi bölü iki ile üç pi bölü iki hangi aralıktan bahsetmekte? İkinci ve üçüncü bölgeden bahsetmekte. Peki sin kare x on altı bölü yirmi beş ve tanjant x mutlak tanjant x tanjant x'ten büyük olacak. İkinci bölge düşünürsem eksi mutlak eksi büyüktür eksi diyor. Ama üçüncü bölge düşünürsem mutlak artı büyük müdür artıdan? Hayır. Mutlak derece artı büyük değildir artıdan. Bunu eliyorum. Ama burada eksi artı olarak dışarı çıkacak ve artı büyük eksi. Evet doğrudur. Bu durumda iki, üçüncü bölgeyi siliyorum. İkinci bölgede olması gerekiyor. Ve ikinci bölgede de sin kare x eşittir on altı bölü yirmi beş ya. Sin pozitiftir. Sin x ne olur? dört bölü beş olur. Her tarafın karekökünü alırsam. dört bölü beş. Tamam, bunu söyledik. Buradan devam edelim. Şimdi burayı halledip sonra bölgeyi inceleyeceğiz. Bölge bizim için önemlidir demiştim daha önce. Şurayı bir halletmeye çalışalım. Şimdi ben bunu şöyle yazabilir miyim? Bak buraya dikkat et. Sin x, sin x, tamam mı? Sin x pi bölü iki. Ben şöyle, hatta şöyle yazayım. Bunu eksi parantezine alalım. Eksi parantezine aldığımız zaman ne nasıl yazılır bu? Pi bölü iki, pi bölü iki eksi x olarak yazılır. Eksi kere pi bölü iki, eksi pi bölü iki, eksi kere x artı x olur. Bu şekilde yazdım. Eksi dört pi. Eğer tam sayılı tam sayılı radyan cinsinde cinsinden verilmişse çift mi tek mi buna bakılır. Çift olduğu için sıfırdır esas ölçüsü. Yani cos x eksi cos x olarak yazılır. Ve sin eksisini dışarı atar. Eksi sin pi bölü iki eksi x eksi cos x. Pi bölü ikiden bir şey çıkarırsam ikinci bölge. İkinci bölgede sin pozitiftir ve isim değişikliğine gider. Eksi cos x olur. Önünde eksi olduğu için eksi yazdım. Burası da artı. Artı kere eksi eksi oldu. Eksi cos x eksi cos x. Ve sonuç ne oldu? Eksi iki tane cos x oldu. Şimdi bir şey kaçırma. Bu bölgeyi boşuna vermemiş bize. Cos x ikinci bölgede nedir? Negatiftir. O zaman eksiyle çarpacağım. Eksi kere eksi artı. Artı iki tane cos x oldu. Şimdi cos x'i bulabilirim. Bir dik üçgen çiziyorum hemen. Şöyle doksan derece x, sin x karşı bölü hipotenüs üç, dört, beş özel üçgeni var. Cos x'i istiyor. üç bölü beş. Hemen yazıyorum. iki çarpı üç bölü beş. Bu da eşittir altı bölü beş. Hangi seçenekte? A seçeneğinde bizim doğru cevabımız olacaktır. Devam edelim. Soru ikide pi ile iki pi aralığında. Pi ile iki pi aralığında. Yani hangi bölgeleri kastediyor? üç. Buna farklı renk kullanayım. üç ve dördüncü bölgeden bahsetmekte. Peki. Şimdi buradan devam edelim. Bir koşul verilmiş. Üçüncü bölge için inceleyelim. Üçüncü bölgede cos negatiftir.
Üçüncü bölgede kos negatif, kos negatif. Bu şekilde yazabilirim. Bu sağlar mı? Evet sağlar. Mutlak x, mutlak eksi olur artı, artı büyüktür eksi. Sağlar. Ama dördüncü bölge al alsaydım artı büyük artı bir anlam ifade etmiyor. Demek ki dördüncü bölgede değilmiş. Burayı sildim. Üçüncü bölge için işlem yapacağım ve üçüncü bölge bizim için önemlidir. Bunu söylemiştim daha önce. Yani bu bölgeyi bize boşuna vermiyor. Kullanmamız için vermiş. Peki. Geliyorum buraya. Bu sin kare, bak dört tane sin kare x eşittir üç. Her tarafı dörde böldüm. Sin kare, e, sin kare x eşittir üç bölü dört oldu. Her tarafın kare kökünü aldım. Sin x ne oldu? Yani her tarafın kare kökünü alırsam ya kök üç bölü dört olur ya da sin x eksi kök üç bölü dört olur. Şimdi buraya bakıyorum kaçıncı bölgeydi? üçte. üçüncü bölgede sin negatif olduğu için bunu siliyorum. Şöyle bu şekilde alacağım. Tamam. Şimdi burayı halledelim. iki bin altı çifttir. Çift sayı olduğu için esas ölçüsü sıfırdır. Bu da tanjant eksi x oldu. Geliyorum buraya eksi. Önce eksimi yazıyorum. Tek sayıdır. Tek sayıda esas ölçü pi'di. Pi'ye bir şey eklersem üçüncü bölge. üçüncü bölgede kotanjant pozitiftir. Artı. Önünde de eksi var. Eksi kot x oldu. Tamam. Tanjant eksisini dışarı atar. Eksi tanjant x eksi kotanjant x oldu. Şimdi bu bölgeyi inceleyelim. Üçüncü bölgede tanjant pozitiftir. Kotanjant da pozitiftir. Ama önlerinde eksi olduğu için eksi tanjant x eksi kotanjant x şeklinde yazılır. Şimdi dik üçgenimizi çizelim. Tamam mı? Dik üçgenimizi çizelim. doksan derece. Açımız x'tir. X'i belirtiyorum. Karşı bölü hipotenüs sin. Kök üç bölü dört. Buradan da dördün karesi on altı. on altıdan on altıdan üç çıkardığımızda bak burada bir hata yapmışız. Kök dışına kök üç bölü iki olarak dışarı çıkar. Kök üç bölü iki olarak dışarı çıkar. Hah, şimdi oldu. O zaman bunu bir daha yazalım. Karşı bölü hipotenüs. Değil mi? Buradan Pisagor'u uyguladığımda şuraya bir gelir. Peki. Şimdi tanjant x kök üç bölü bir. Önünde de eksi var. Eksi kök üç oldu. Kotanjant komşu bölü karşı. Önünde eksi var. Eksi bir bölü kök üç. Buradan dört işlem yapalım. Kök üç çarpı kök üç üç. Önünde de eksi var. Eksi üç. Eksi bir daha eksi dört. Eksi dört bölü kök üç. Payda irrasyonel olamaz. Eşleniğiyle çarpalım. Çarptım. Eksi dört kök üç bölü üç. Hangi seçenekte var? Geliyorum. Tabii ki burada D seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Pardon. Evet, evet D seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Evet. Devam ediyoruz. Soru üçe bakalım. Ve testimizin son sorusu. Yine sıfır ile pi aralığında. Birinci ve ikinci bölgeden bahsetmekte.
Koşula geliyorum. Sin x ile cos x, cos x zıt işaretli. Birinci bölgede ikisi pozitif sağlamıyor. O zaman ikisinin zıt işaretli olduğu ikinci bölge. O zaman biri silelim, silelim. Demek ki ikinci bölgeyi baz alıyoruz. Yani şu. Tamam. Şimdi bunları bir halletmeye çalışalım. Pi'ye bir şey eklersem üçüncü bölge. Üçüncü bölgede isim değişikliğine gitmez. Kotanjant zaten kotanjanttır. Kotanjant x olur. Kotanjant x. Pi'den bir şey çıkardım. İkinci bölge. İkinci bölgede kos negatiftir. Eksi ile çarpılması gerekiyor. Eksi kere eksi olur artı. Değil mi? Tamam. Cos x oldu. Cos x. Şimdi gel bu bölgeyi kullan. Bunu boşuna vermemiş demiştik. İkinci bölgede kotanjant negatiftir. Eksi kotanjant x oldu. Kosinüs x de negatiftir. Eksi cos x oldu. Devam edelim. Şimdi bu bilgiyi kullanalım. Tanjant kare x dokuz bölü on altı değil mi? O zaman tanjant x ne olur? Her tarafın kare kökünü alırsam üç bölü dört. Ama ikinci bölgede negatiftir. Eksi üç bölü dört. Tabi biz yazarken pozitif gibi düşüneceğiz. Dik üçgenimizi çiziyoruz hemen. Şöyle çizdim. Dik üçgenimizi çizdik. doksan derece. X karşı bölü komşu üç bölü dört. üç, dört, beş üçgenini gördük burada. Şimdi getirip yerine yazıyoruz. Kotanjant x. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşı. dört bölü üç. Eksi dört bölü üç. Eksi cos x komşu bölü hipotenüs. dört bölü beş. Payda eşitleyelim. Hemen. Burayı beş ile burayı üç ile çarp. Çarptım. Eksi yirmi. Eksi on iki bölü on beş. O da eşittir. Eksi otuz iki bölü on beş. Hangi seçenek? E seçeneğinde aradığımız cevap vardır. Bu dersimizin de sonuna geldik. Ben yeterince yoruldum çünkü kazanım otuzdan başladım kırk beşe kadar geldim. Bir ara vereceğim. Ondan sonra tekrar görüşmek dileğiyle.